Ya ben yemeyeceğim, aç değilim.
Selin sabahtan beri bir şey yemedin. Otur lütfen. Hadi.
Evet. Dumanı tüten mis gibi sebze çorbası. Özel tarif. Annemin tarifi. Ver bakayım tabağına.
Şey az koy, çok koyma. Çok aç değilim.
Hayır. Hepiniz böyle bol bol içeceksiniz. Sıcacık sıcacık. Böyle vitamin olacak. Al bakayım.
İyice anne kesildim başımıza.
Sen de çok konuşma. Ver bakayım tabağını.
Bir de o kadar sert ki çocukları yandı.
Peri ver ablacığım sen de tabağını. Benim çocuklarım en azından seninki gibi aç kalmayacak Selin.
Ya bunu çocuklarınız olduğunda tartışsanız.
Aa, bugün kontrole gittin sen değil mi? Ne de doktor, biraz daha iyi miymişsin?
Ben iyi falan değilim. O doktor da gerizekalının teki.
N- niye? Ne oldu?
Bir şey yok ya. İyileştiği konusunda doktor ikna edemedi Selin'i de.
Ne? Cidden böyle mi düşünüyorsun? Ha, ben mi abartıyorum?
Öyle bir şey söylemedim.
Ama dediğin ona çıkıyor. Yani canımın acıdığına inanmak bu kadar zor mu?
Ben sana inanıyorum Selin.
Birini mi bekliyorsun?
Yo. Peri ablacığım ekmek dağıt.
Merhaba Savaş.
Anne.
Müsait misiniz oğlum?
Gel, müsait tabii gel.
İyi akşamlar çocuklar. Afiyet olsun.
Hoş geldin hala.
Hoş bulduk Ali'cim.
Hoş geldiniz Rana Hanım. Buyurun oturun.
Teşekkür ederim.
Peri ablacığım koş sen de bir tabak getir Rana Hanım'a.
Aa yok yok Pericim, ben aç değilim, teşekkür ederim. Ben sadece siz nasılsınız diye bakmaya geldim.
E gördüğünüz gibi Rana Hanım, hiçbir problemimiz yok bizim. Yani Nazlı annelik görevini çok iyi üstlendi. Sağ olsun bize bakıyor. E siz de Birleşmiş Milletler gözlemcisi gibi iki günde bir buradasınız. Daha ne olsun?
Selin, ayıp oluyor.
Canım acıyor benim, ben kalkıyorum artık.
Kusura bakmayın, rahatsız ettim galiba. Ama benim içime sinmiyor çocuklar. Yani eve dönseniz böyle nereye kadar devam edecek?
Çok sağ olun ama hiç gerek yok. Annem zaten yakında çıkar. Üç beş gün için oralara gitmeye hiç gerek yok. Biz idare ediyoruz.
Anlıyorum Nazlıcığım, benim de dileğim annenin bir an önce iyileşmesi ama... Yani ne zaman iyileşeceğini bilmiyoruz değil mi?
E, ben doktorla konuştum bugün. Günden güne iyiye gidiyormuş durumu. Yakında çıkar dedi.
Uf, ben tahammül edemiyorum artık, ben kalkıyorum.
Kızım dikkat etsene biraz. Kendine gel artık, otur şuraya. Yemeğini yiyeceksin, otur.
Elimden kaydı. Pardon.
Ya Selin aptal aptal hareket etme. Bir kendine gelir misin artık? Otur yemeğini ye.
Ne olur edersem döver misin beni anneciğim?
Senin gerçekten bir dayağa ihtiyacın var. Bak kendine gel. Ya bıktım ben seni bu bad tribinden ya. Sürekli olumsuzsun, sürekli negatifsin. Bir yeter, bir kendine gel artık. Yeter, yeter.
Ben de senin bu Pollyanna gibi davranmandan bıktım.
Tamam, tamam.
Selin.
Tamam hadi. Yeter bu kadar. Hadi Selin odaya gel.
Nazlı. Tamam lütfen.
Yeter ya, meymenetsiz. Biz insan değiliz sanki. Biz burada bir şey yaşamıyoruz. Biz de sıkıldık. Biz de bunaldık. Yeter ya.
Abla sakin.
Özür dilerim çocuklar. Sebebi benim galiba. Kusura bakmayın.
Yok Rana Hanım, sizinle bir alakası yok. Siz kusura bakmayın.
Neyse ben gideyim artık. Savaş, kızlar sana emanet.
Dur ben geçiririm.
İyi geceler Nazlı.
İyi geceler Rana Hanım. Ya size bir şey soracağım. O nerede, ne yapıyor şimdi?
İki haftadır ben de görmüyorum. Ama mahkemesi yarın.
Yarın. Anladım.
Evet ama endişelenme. Sizi asla rahatsız edemez.
Teşekkür ederim. Tekrar iyi geceler.
Kendinize dikkat edin olur mu?
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.